Merhaba arkadaşlar, ScoreChallenge serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu seride Discord'dan ScoreChallenge kanalına yazdığınız meydan okumaları yapmaya çalışıyorum. Hadi siz de fazla bekletmeden
Sen hayırdır be abi, ne anlatıyorsun be oğlum?
videoya geçelim. Bu challenge'da arkadaşlar Bedwars ama sadece blok olarak tahta kullanabilirim. Yani başka hiçbir blok kullanamam. Bayağı bir altın harcamam gerekecek. Bilmiyorum, kılıç, zırh bunları nasıl halledeceğim. Vallahi bir de gece gece giriyorum CraftRise'e, sırf sadece gece vaktim oldu, gece müsait oldum sadece. O yüzden fazla aktif oyuncu yok ama yine de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bayağı bir beklemem gerekiyor galiba.
2,000 years later.
Galiba dolmayacak gibi şu oda ya. Bir anda oda dolmaya başladı. Galiba bundan önceki oyun bitmiş de oradaki elemanlar gelmeye başlamış. Hadi bakalım başlayalım artık. Merhaba. Aa, teşekkür ederim. Bir de şu an videodasın ha. Eyvallah, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bunu video almayacağım ama yine de teşekkür ederim yazdığından dolayı. Normalde CraftRise'e böyle challenge serisi için geliyorum. Şu anki challenge'ım cidden leş gibi ya. Blok olarak sadece tahta kullanabilirim. Yani yol falan hepsi GG yani, blok falan alamam. Her şey GG ya. Biz zor kazanırız bunu da. 2K'ya da zar zor ulaştım bir daha. Yani prim yok, bir şey yok. Yoksa Darkness abimiz. <clears throat>
Oha gidiyor.
Bir dakika, blok olarak sadece tahta alabilirim. Yani set çekebilirim. Bunda sıkıntı yok. Altın elma alabilirim. Ateş topu alabilirim. Oo, bayağı bir tahta <laughs> alacağım yine. Ben de zengin yolumu yapıyorum buradan. Tahtayla yol yapıyorum ya. Gülümse sağdan bak. Sen niye geliyorsun ya? Ben de bayağı bir altın var. Al kullan bunları. Blok almıyorum zaten. Golem. İki tane de ateş topu çek. Al bunu, al bunu, al bunu. Şaka yapıyorsun bu arada ya. Galiba biz bu challenge'ı ilk elden bitireceğiz de. Öyle olmasın. Bak sende blok var, gel gel gel, ben blok koyamıyorum. Oo, dur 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 dur. Yedim ben bunları ya.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Hadi işine. Burada adam var. Aldım bunu da. İlla yay kullandıracaklar ya.
Ah hadi ama ya.
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Bakalım ikinci oyunda ne olacak ya. Vallahi şu an video izleyen arkadaşlar şey sanabilir. Ben ekip topladım, ekiple girdim. Aynı adamlar denk geldi falan da. Bu saatte aktif olan başkası yok cidden. <laughs> Aynı kişiler denk geliyor sadece. Çabucak kıralım artık şu kırmızıları ya. Helal be. Kralsın cidden. Vallahi yazmaya çalışacağım. Şimdi bu adam izin verirse ve düştü. Güzel. Yarın öğlene kadar yetiştirmeye çalışırım vallahi videoyu. 11 tane zümrüt çıkmış adamdan ya. Yeni fark ettim daha. Senden mi düşmüş daha? Sen niye uça uça dans ediyorsun? Ha, al al al, 11 tane zümrüt senin olsun. Tamam. Pardon, kusura bakma. Kırmızı ne yapıyorsun aga? Sadece merakımdan soruyorum. En sevdiğiniz içerik üreticisi kim bu şu sonoyuncu CraftRise'dan yani genel olarak? Canavardan sonrası yok değil mi? Helal, bir kişi kaldı. Ama o biraz tehlikeli ya bu son. Hadi abanın abi bu adama. Helal be. Helal.